Günaydın. Şu an kendime kahvaltı hazırlayacağım. Sonra da günün geri kalanında kendime yapacak bir şey bulmak istiyorum. Çünkü çok sıkıldım. Hapşuracağım. Bu arada yeni vlog kameramla çekiyorum bunu. Kendime doğum günü hediyesi almış oldum bunu. Ve önceki kameram bozuldu. Ve böyle şeyler o şeyler değil. Neyse. Evet, şimdi kahvaltı. Bugün sizlerle çok eski fotoğraflarıma birlikte bakacağız sizinle birlikte. Öncelikle şimdi telefonumdan bakacağım ve Instagram'dan bakmaya başlayacağım. Sonra bulduğum diğer eski fotoğrafları göstereceğim size. Şöyle Instagram'a da yaklaşık böyle 1500 kadar herhalde fotoğraf yüklemişim. Tam sayısını bilmiyorum. En aşağı kadar indim bakın. En aşağı kadar indim ve parmağım falan böyle uyuştu bir noktadan sonra. Bakıyorum. İlk fotoğrafımla başlayacağım. Bu ilk fotoğrafım değil. Bundan önce fotoğraflar yüklemiştim, hatırlıyorum. Çok iğrenç ve leş fotoğraflardı. Onları daha sonra silmiştim ama bu ara böyle bir siyah beyaza takmışım. İlk fotoğrafım şu. Kalitesi vurmuyor mu? Bence çok vuruyor. En eski fotoğrafım falan. İnanılmaz küçüğüm bu arada. Suratımdaki poğaçalık mahvediyor, mahvediyor. Bu okulda çekilmişti galiba, İstanbul Üniversitesi'nde ve galiba sakallarım ve bıyıklarım tam yok. Allah'ım bakın yine sanatsal kasıyorum. Aşırı böyle kolajlar, siyah beyazlar yok güzel, görsel bir şeyler yapıyormuşum bakın o zamandan itibaren. Ama şu Calvin Klein sneaker kroluğum helal olsun ama çok seviyordum o ayakkabımı. Aşırı her şeye yakışıyordu. Ama şu an giyer miyim? Bak bak bak, küçük şeyler. Designer ürünler falan, aynen kezo. Oha, mood boardlar falan. Ya bakın ilgiliyim. Daha fazla söylemek istemiyorum bunu. Fotoğraf editlemeyle ve fotoğraflarla, görselle ilgiliyim yani. Bu kadar. Net hani. O zamandan belliymiş. İlginç bir tarzım varmış böyle bir pezevenk gömleği ve bıyığım ve bir şeyler bir şeyler falan. Vay be. Oha çok iyi. Aşırı iyiyim yalnız. Ve fake atıyorum sırada. Bu mezun olmamış. Mezun olmama bir yıl vardı daha. Şu fotoğraf gibi şirin olamadım hayatımda. Şu kadar şuna dönemedim yani. Şu olamadım bir türlü. Helal olsun ya. Bak, yıl 2014 yaptığım editlere gel. Yaptığım editlere bak sen. İyi uğraşmalar. Helal olsun. Genel buna geçiriyormuşum videoyu falan bakalım.
Vücudum vuruyor bu arada. Oha, vücudum çok iyiymiş. Şimdi iyi gerçi ama o zaman ayrı bir iyiymiş. Oha, öküz gibiyim. Çüş. Uhu. Ya bayağı iyiyim ha. Bayağı. Şaşkınım zaten belli. Gym selfie'ler koymaktan, spor salonunu tavaf etmekten iyiyim. Bayağı iyiyim canım. Aşırı vücut kasış yani. Bayağı feed kasmışım bu arada. Aşırı minimale dönmüşüz. Ohoho, burada böyle türlü sponsor mu aramışım, ne yapmışım, böyle türlü çıplaklıklar ve şeyler ama vücudum aşırı iyi yani hani. Bunu söyleyebilirim çok net. Bak bak bak, kitap okuyordu da, şuydu da buydu da, aman Allah'ım ya. Ay, tipim vursun ama vücudum <laughs> hala çok iyi. Ya bunu atlatamıyorum. Büyük ihtimalle videonun tamamında bunu atlatamayacağım. YouTube'dan öncesinde gerçekten Instagram'ım çok iyiymiş. Hani çok net söyleyebilirim. Instagram'a gerçekten abanmışım ve bayağı iyiymiş. Bundan sonraki süreci galiba siz biliyorsunuz. Çünkü bu süreçte full birlikteydik diye düşünüyorum. Buralarda da Instagram'ım iyi aslında ama bozmuşum bir tık. Sonra bir noktada burada toparlamaya başlıyor. Evet, artık feed'le daha düzenli feed'ime dikkat etmişim falan. Yılbaşı o vuruyorum. Aa, tipime bak, bıyık. O bıyık fake bu arada. Sakalımı falan kesmiştim bir şey için, tamamen sakalımı, bıyığımı. Orayı da boyamıştım, doldurmuştum. Öyle bir durum var, evet, bunu da buradan itiraf edebilirim. Kesinlikle o bıyık gerçek falan değil yani. Daha büyük ve daha çılgın bir kısma geçiyorum. Gerçek cringe anları. Cringe ötesi cringe. Cringe'in Türkçesi ne bu arada? Bilmiyorum ama o kelime cringe yani ve tam o onu karşılıyor. Ben o hissiyatı ondan alıyorum. Tamam mı? Şimdi şu hale gelene kadar neler çektim hep birlikte göreceğiz şimdi. Başlıyorum. <laughs> Öncelikle şu gördüğünüz fotoğraf, bu fotoğraf 2009, 2008, 16-17 yaşında falanım hani. Şu saçlarım vuruyor yani, hani bak şu an öyle şöyle saçlarım olsa burada böyle bir tık bir emoyum, tamam mı? Ve böyle piercinglerim var falan, o zaman sadece bu snake bite'larım kalmış bir burada bir burada falan. Kaşlarım güzel görünüyor, hoşuma gitti falan. Ama çocuğum ya, aşırı sakalım falan yok yani, hani doğru düzgün. Var ama yok gibi yani ve kesiyorum falan. Pozlara bak, triplere bak, ay aşırı çıldıracağım ya. Oha, şu halden şu hale geçtiğime bakın, yan yana görebiliyorsunuz zaten. Neyse geçiyorum. Bakın bu başka bir cringe anı. <laughs> Çıldıracağım gerçekten. Bu bir tane dergi için çekimdi. Bir ara galiba çok ufacık bir modellik yapmış olabilirim. Ama bunu kesinlikle hiçbir yerde söylemem ve bunun bilinmesini istemezdim şu ana kadar. Artı Şu hallerime bak, triplerime bak ya. Saçlarıma falan bak ya. Kızı sarmış böyle oraya. Oha, aynen Kezo. Aynen, aynen çomar. Of şimdi. Bu benim aslında daha yakın, saçlarım artık kısa ama böyle yer çekimine meydan okuyorum. Fakat çıldırırsın, sakalım yok. Yani sakala asla inanmıyorum. O sakal kesilecek ve sinek kaydı olacak. Bayağı baby face'im yani. Çıldırırsınız. <clears throat> Bu daha yeni. Bu 2012 falan sanırım. 2011 ya da. Öyle bir şeyler ama yeni yani bu. Hani o kadar eski değil. Burada büyüğüm. Üniversitede falanım yani. Yani radikal karar kessem mi acaba yine? Bilmiyorum ya. Bu bir challenge konusu olabilir. Bilmiyorum, bana türlü şeyler vaat etmeniz lazım <laughs> tüm sakalımı, bıyığımı falan kesmek için. Belki öyle bir şeyler yapabilirim. Yazın, aşağı yazın bence bunu. Of şimdi bakın, bakın aşırı çıldıracaksınız. Bu fotoğraf 2007'de falan çekilmiş olması lazım. Evet, bu 2007. Yazlıktayız. Norveçli kız arkadaşlarımla birlikteyim. Aşırı havalıyım aslında o döneme göre. Sakalım kesinlikle 3 tel ve hani bir çocuk yani. Hani bu bir çocuk gerçekten, hani bu çocuklar da buna deyin yani hani. Çocuklara çocuklar demiyorum biliyorsunuz zaten ama bu bir çocuk, hani gerçekten çocuk. Ne yaşamamı bekliyorsun? Saçım falan vuruyor, aşırı emoyum bu arada ama Iron Maiden falan dinliyorum o sıralar. Cradle of Filth falan dinliyorum yani. Hani bir tık daha böyle rock, böyle hani kendini keşfetmece, iyi ki gotik falan olmamışım yani. Göz kalemiyle hiçbir zaman bir imtihanım olmadı aslında ama hala piercinglerim var falan. Asiyim yani ama bebeksilik falan neyine senin yani. Oha. <laughs> Of bakın bu fotoğraf 2007. Liseye yeni geçmişim ya da lisedeyim. 1 gram kasım yok hani. Ama o yaşta ne onu mu kovalayacağım zaten yani. Kim ne diyebilir bana. Sonuçta ama böyle uzun boyluyum. Bu fotoğrafı kurtarmaya çalışıyorum bu arada. Ama bu ne kadar, burnum çok büyük. Yüzüm oturmamış büyük ihtimalle daha o sıralar. Saçlarım aşırı emo. Piercinglerimi görebiliyorsunuz zaten. Havluya sarılmışım. Bir dalin yani. Bir bebek. Ay çok bebeğim, çok küçüğüm. O anki hallerime neler söylemek isterdim acaba? Yine bambaşka bir cringe anına geçiyoruz. Burada yine bir 2007-2008 falan zamanlarında en yakın kız arkadaşlarımdan biri Sena ile birlikteyiz. Yazlık gibi bir yerlere gitmişiz. Piercinglerim duruyor, saçlarım aynı şekilde ve bebeklik yani. Ay suratıma bakar mısınız ya? Şu suratım yani, şu masumluk şurada kalmadı. Hani hayat beni böyle bir sakız gibi tükürdü, çiğnedi ve tükürdü ve çiğnedi. Bunu tekrar tekrar yaptı. İğrenç yani, anladınız beni.
Ve evet, şimdi bu fotoğrafların hepsine tamamen birlikte baktık. Burada bir ana fikir var mı? Aslında yok. Eski fotoğraflara bakıp tamamen tüm botokslarımın attığını izlediniz. Siz ne düşündünüz? Eski halimi bence görmemişsiniz. Gerçi beni Google ederseniz görebiliyorsunuz. Ama bunu metin ara şeyinde böyle kıçı kalkıklığında söylemedim bu arada. Google'a Tulu Erden yazınca bu fotoğraflar çıkıyor ve çıldırasım geliyor. Gerçekten bazıları keşfetti bunu ama siz hala keşfetmediyseniz kendi kafama kendim sıkmak <laughs> istedim bu videoda. Neyse. Onun dışında bu fotoğraflar bu şekildeydi. Geçmişe dair bir şeyler söylemek ister miyim? Bu videoda söylemek istemem galiba. Ama eğer çok isterseniz o zamanki halime bir e-mail atabilir sizlerle. Çünkü e-mail dönemindeyiz. Mektup kimse kullanmıyor. Ama bana mektup yazarsanız da sevinirim. Ama adresimi nereden bileceksiniz? Bakalım, bunu konuşuruz. Neyse. Fikir çatışmaları ve sürekli kafamda bir fikir var farkındaysanız. Böyle kafalar çalışıyor ve yanıyor. Neyse. Daha fazla uzatmayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu hafta sonu benimle geçirdiğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.